Yürekler beton, ışıklar neon Yanar kor fena parlıyor Uzaylı mı neon, lan her yer neon Duman dolar odam, bir tok leon ben onu da iyi oynuyor. Ucuz partilerde kız tavlıyon Ben kendime kaliteli ısmarlıyorum ne? On sene köpek gibi içip duruyorum ben Kendimi sizin için niye kuruyorum ben Bassın şirketim bitmiyor problem Gittikçe koparıyor ben iyi mi benden Yeteneğim göründü çok Sikim sonik yapamam ne istiyoruz <laughs> ben Kapısı arala ve yumuşasın erkek Bu işleri çözemez ve yokuşa sürerken. Neon her yer neon Yaklaş bana bak fena parlıyom 10 tane adam olsa napar diyorum Farklı hızlı giden kesin bize çarpar diyorum En fena anlar bizde bu